Cümleten selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Ben Afyon Karaysal Gençlik Merkezi'nden Müslüm Sanmaz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün değerlerimize uygun edepli mizah ve karikatür eğitimlerinde Hacivat ile Karagöz çizeceğiz. İsterseniz çizimize başlayalım. Evet arkadaşlar Hacı ve kara gözü çizdik. Aynı Ar çalışmayı sizlerden bekliyorum. Evlerinizde kalaraktan benzer çalışmaları yürütebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.